Makarov, Vorshevski'nin kızını Berlin'e kadar takip etmiş. Eğer onu bulursa nükleer kodları vermesi an meselesi.
Kızın tam konumunu biliyor muyuz?
Yer tespiti yapılıyor.
ISA cep telefonu nişancıları ondan bir arama yakaladı.
Seni bağlıyorum. 3, 2, 1.
Alena Vorshevski.
Siz kimsiniz?
Amerikan Özel Kuvvetleri, dilimizi biliyor musun?
Evet, korumalarım öldüler. Peşimden geliyorlar.
Sakin ol, sana doğru geliyoruz. Tam olarak neredesin?
5. kattaki dairenin bir odasında.
Hangi tarafta?
Bilmiyorum, yolun karşısında bir bina var. Çatıdaki tabelada Restorff yazıyor. Lütfen acele edin.
Tamam, telefonu kapat ve sakın kıpırdama. Yanına geliyoruz. Athena hala bizimle. Emniyeti açın ve ateş etmeyin.
Bu bir tuzak. Bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi!
Head for the building!
Peter 01 Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik. Yerde durumlar nedir?
Tank tümeni düştü ve sayıca bizi bastırdılar. Bu görev alanını kaybettik.
30 saniye!
Brandon team is going after the daughter. We're gonna watch their backs.
Roket, dikkat edin!
Koş indi, koş indi.
Hadi lan hadi! Temas, ikinci kat!
Takip edin. Çatıya çıkmamız gerekiyor. Hadi. İlerlemeye devam edin.
Hadi lan hadi!
Çatıya çıkmamız gerekiyor. Hadi. Gidelim, kımıldayın. İlerlemeye devam edin.
Hadi lan hadi!
Kımılda!
İlerliyorum.
İlerlemeye devam edin.
Temiz. Anlaşıldı.
Merdivenlerden çıkın. Alanı çabucak güvence altına alın. Burası Metal 01, çatı güvende. Harekete geçebilirsin Grind. Frost, Hanimaya bölgesine gel.
Granite 01, we're in position.
Anlaşıldı 01. Aktarıyorum.
Keskin nişancı tüfeğine geç.
Çatıda düşmanlar var.
Good hit.
Granit 01 gözlem pozisyonu alındı.
Anlaşıldı, geliyoruz. Şu hedef tahliye bölgesinde. Füze fırlatıldı.
Granit ekibini şimdi aldık.
Ateş altındayız.
Green Team misafirleri var. Soldaki kapı girişinde.
4 tane daha.
Keep them covered.
Çatıda hala adam var. Sokağın karşısındaki binada.
Hedefe isabet sağlandı. Güvendesiniz Grind, ilerlemeye devam edin.
T-90 yolda.
Overlord Green takımının bulunduğu yerde Rus tankları saldırısı var. Atış izni gerekiyor.
Anlaşıldı 01, havayolu temiz. A10'larımız savaş sortisine geçebilir.
Caddedeki tankı vur.
Frost, A10 için tank altımızdaki caddede. Doğrudan at. İki tank daha geliyor. İndir onları. Frost, ne sikime bekliyorsun?
Desteğiniz için teşekkürler Valkyrie. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Zırhlı indi Grain. İlerleyebilirsiniz.
Anlaşıldı. Yardım için teşekkürler. Size borçlandık.
Binayı gözlemleyin.
Şimdi giriyoruz.
Grain, Athena'yı görebiliyor musunuz?
Affirmative. Shit, left side. Got two more. Get out, get out!
Grain! Grain!
Ölmüşler.
Bu da ne?
Overlord, Grain takımı düştü. Tekrarlıyorum, Kartallar düştü. Athena'nın arkasındayız.
Olumlu Sandman. Güneyinizdeki Alman tank tümeniyle bağlantı kurun ve hedef binaya doğru ilerleyin, tamam.
Anlaşıldı. Sen ben tamam. Toplanın, sokağa almalıyız. Toplanın.
Kayıplar var.
Malzemelerini ve künyelerini alın. Sonra sarılar gelince buradan çıkartın.
Anlaşıldı. Onyx'in takımı. Overlord, burası Metal 02. 3 kişilik tahliye istiyorum. Koordinatları 7, Romeo 8, 5, 1.
Amerikan takımları, köprüde Rusların ateşi altındayız. Tankları indirmenize ihtiyacımız var.
İleride bir T-90 var.
Frost, onunla ilgilen, biz seni koruyacağız. Bir tane daha roket atar al ve şu tankı indir.
Çok sağlam darbeler aldık.
Şu şeyleri öldürecek misin yoksa ne yapacaksın?
Daha fazla dayanamayacağım.
Good hit.
Gidelim dışarı. Yukarı. Hücum!
Burası güvenli, ilerlemedeyiz.
Şu tankları takip et. Otele ulaşıncaya dek yakın dur.
Keep moving with the tanks. Use them for cover.
Siper alın!
Yukarı! Hücum!
Saldırıyorlar! Saldırıları püskürtmemiz gerekiyor. Dikkatli olun.
Neredeyse vardık. Gidelim hadi. Temas var. İlerideler. Geri çekiliyorlar. Saldırıyı arttırın. Şu tankları takip et. Otele ulaşıncaya dek yakın dur. Yukarı!
Bu bir tuzak. Bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi!
Head for the building!
Metal 01 Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik. Yerde durumlar nedir?
Tank tümeni düştü ve sayıca bizi bastırdılar. Bu görev alanını kaybettik.
Son söylediğin anlaşılmadı 01. Tekrar 01.
Amına kodumun binasını üzerimize yıktılar.
Selmen acilen çıkarma bölgesine çekilmeniz bildirildi.
Olumsuz Overlord, kız için ilerleyeceğiz. Üzerindeki yer belirleyici hala aktif.
Hızlı olmanız gerekecek. Berlin düşüyor. İstihbarat ve gözetleme sistemi açık olacak. Tamam.
Buraya.
Tanklarımız daha fazla ilerlemesin diye bu binayı uçurmuşlar.
Dostum, bu tam bir saçmalık.
Otel burası. Overlord, hedef binadayız. Kızla ilgili yeni bir şey var mı?
Kızı çıkarmak için 3. kata götürüyorlar. Hiç zamanımız yok.
Kızı kaybediyoruz. Hadi hadi. Çatıya. Hadi gidelim. Merdivenlerden yukarı. Çatıya git.
Metal 01 istihbarat ve gözetleme sistemi kızı kaçırdıklarını gösteriyor. Vazgeçip alternatif bir tahliye bölgesine yönelmenizi öneririm.
Hayır, başarabiliriz. Kız kapının ardında ilerleyin. Frost bu taraftan. Şu kapıyı aç hadi. Çatıya. Frost kapıyı indir.
Hadi gidelim.
We can't risk it.
Hadi lan hadi.
Overlord, negative precious cargo. We lost her.
Price, kızı kaybettik. Anlaşılan helikopter onu Sibirya'daki bir elmas madenine götürdü.
Başkan fırlatma kodlarını vermeden ve Makarov Avrupa'yı bir cam gibi parçalamadan elimizde tek bir şans olacak. Botlarımız yere değer değmez aşağısı epey hareketli olacak.
Neyse ki sen uyum sağlarsın ihtiyar.
Siz Yankiler biliyorum ki tüm övgüyü alacaksınız. O yüzden Yuri ve ben o rehineleri almadan etrafa göz kulak olacağız.
Tamam, atışlarınıza dikkat edin beyler. Kimse ölü bir rehine istemez.
Plan nedir patron?
Herkes düşman.
Yalan da değil.